Ne oluyor ya? Ati, ne yap? Daha yiyordum ya.
Ben diyorum sana bu kadın normal değil.
Selim Bey arıyor.
Efendim? Ne? Tamam sen e, rahat ol. Hiç merak etme ben e, halledeceğim. Tamam ben bir geleyim yüz yüze konuşuruz zaten. Hadi.
Ne oldu, ne diyor Selim?
Bir şey yok. Bir proje vardı onun detaylarını konuşacağız.
Atiye, ben yarım saat sonra Gülserenlere geçmiş olsuna gideceğim. Sen de Hayat'ı öğle uykusuna yatır. Çünkü gelince çekim yapacağız. Göz altları mor çıksın istemiyorum.
İyi. E bu saatte öyle ha?
E sana mı soracağım? Hı? Sen ne diyorsan onu yap.
Ya nasıl sakin olayım? Hala bulamamışsın. Kim bilir nereden çıkacak?
Sen keyfine baksana ben bulacağım diyorum. Rahat ol.
Çiçek.
Buyurun Selim Bey.
Sana bir şey soracağım. Ama aramızda kalacak, tamam mı?
Nedir?
Sana güvenebilir miyim?
Bilmem.
Niye işi zorlaştırıyorsun?
Hayır yani güvenmiyorsanız benim bu evde işim ne?
Sen de haklısın. Dün gece Neslihan Hanım'la birlikte sizin mahallenizde yemek mi dağıttınız?
Hayır, birlikte yemek dağıtmadık.
Nasıl? Neslihan bana yalan söyledi yani.
Annemler yemek dağıttı. Neslihan Hanım da evde beni babamdan kurtarmakla meşguldü. Eğer geç geldiyse kusura bakmayın, benim yüzümden.
Tamam.